Hazırız.
Yarışma günümüz standart geçiyor işte. Geliyoruz. E, at, sabahleyin atların yemlerini veriyoruz. Ateşlerine bakıyoruz. Varsa bir herhangi bir aksi durum bunu yetkililere bildiriyoruz. Atların duşlarını yapıp gezintisine, keyfisine, neşesine bakıyoruz. Sonra da sıramızın gelmesini bekliyoruz. Yani ahırdaki hal hareketleri, tımardaki yaptıkları eylemleri, bunlar birçok şeyi bize anlatıyor. Dile getiriyor. Binicisinin üstündeki heyecanını paylaşarak da girince günü bitiriyorlar yani. O stres orada kayboluyor, gidiyor.
Ee, yarışma kazanmak için, mücadele etmek için bayağı bir heyecanlı oluyor. Yılın her günü beraberiz atlarla, binicilerle. Ee, heyecanlı geçiyor. Ee, kazanmak için mücadele ediyoruz.